Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Brezilya kuru, Türkiye kuru ve Amerikan kurunu açıklamalarını yapacağım. Evet, ilk etapta 100 Türk liramız kaç Brezilya kuru ediyor? Brezilya kuru hesaplarsak 100 TL'miz 62 real ediyor. Evet, burada geldiğimizde 100 Brezilya reali ne kadar kur ediyor TL kurunda? 160 TL ediyor kur olarak bazında yaparsanız. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde 100 dolarımızı bulduğumuzda 100 dolarımızı hiç söylemeyin zaten. Brezilya'da 100 dolar 500 real yapıyor. Türkiye'de olursak 100 dolar 850 TL yapıyor Brezilya kurunda. Evet, bugünkü videomuzun ana içeriği ise 100 Brezilya realına markette neler alabiliriz arkadaşlar? Evet, hep birlikte markete doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, marketimize geldik. İlk etapta 100 reala ne alabiliriz diye düşünürken ilk etapta mutfakların olmaz olmazı 20 adet yumurta. 20 adet. 20 adet yumurta görüyorsunuz ne kadar? 11.80. Normalde ben kendim alıyorken ben kahvaltıda 20 adet almıyorum. Ben büyük aldığım için normalde 25 kuruş yumurtalar burada Brezilya'da. 25 kuruş, 25 kuruş real yani. 25 centavos. Şimdi başka ne alabiliriz diye düşünürken evet, zeytin reyonuna geldim. Zeytin reyonundan Oi, tudo bem? Tem azeitona preto? Tá, mais ou menos 200 gramas, por favor. Evet, zeytin reyonundan zeytin alıyoruz şimdi. Şu şekil. Evet. Hadi tabii. Evet, çok güzel zeytinleri var Brezilya'da. Evet, ne kadar tuttu? Bu da 6,5 real tuttu. Obrigado, tá querida? Evet arkadaşlar, bu da yaklaşık 6,5 real tuttu. Evet, yumurtamız ve zeytinimiz hazır. Şimdi peynir bölümüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi margarin bölümüne geldik. Herkesin bildiği bir yağlardan alalım. Becel. Becel Omega 6. Becel Omega 6. Bunun fiyatı ne kadar arkadaşlar? Bu da 7,15. Ama margarin alırız diye düşünürseniz margarinin fiyatı 1 kilosu Yaklaşık 10 real, 2 dolar yani 1 kilo margarin 2 dolar arkadaşlar. Burada tabi diğer markalar da var. Daha ucuz markalar da var. 1 kilosu 7.70 yani 1,5 dolardan olan. Ama biz Becel alıyoruz. Bu biraz Becel kaliteli bir marka. Burada bilinen bir marka arkadaşlar. Evet, şimdi peynir bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Peynir. Evet arkadaşlar, şimdi peynir bölümüne geldik. Peynir bölümünde peynirin kilosu 30 real yani 6 dolar. Peynirin kilosu 6 dolar arkadaşlar. Şimdi burada yarım kiloluk bir peynir alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 14.50. Bu buranın en iyi markalarından birisi. Beyaz peynir yarım kiloluk. Kaşar peynirleri burada arkadaşlar kilosu yine aynı 6 dolar. Kaşar görüyor musunuz? Kaşar. Evet, şu ana kadar ne aldık arkadaşlar? Yumurtamızı aldık, zeytinimizi aldık, peynirimizi aldık. Becel marka yağımızı aldık. Şimdi şeker bölümü, yağ bölümü ve pirinç bölümüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise böyle un bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi unlar görüyorsunuz. 5 kiloluk un. Görüyor musunuz? Pizzalık, böreklik, pizzalık 5 kiloluk un 13.49 yani 2,5 dolar. 5 kilo şöyle bir marka alıyorum. Bu çok güzel bir marka arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet, buradan sonra şey bölümüne geldik. Böyle pirinç bölümüne geldik arkadaşlar. Ve burada ne yapıyoruz? Ve Solita marka 1 kiloluk Chipo 1 ne kadarmış? 3.99 yani 80 centavos. Yani 1 dolar bile değil kilosu arkadaşlar. Pirincimizi de aldık şu şekil. Ve yağ bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Buradan böyle yavaş bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı almaya geldik. Burada da böyle 1 kiloluk sıvı yağımızı alıyoruz. Bu ne kadarmış kilosu? 7.49 yani 1,5 dolar. 1 kilo sıvı yağ 1,5 dolar arkadaşlar. Yağımızı da koyduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi peçete bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet abi, peçete bölümüne geldik. Böyle bu kaliteli bir marka oluyor arkadaşlar. Burada kaç adet var? 2, 4, 6, 8, 16 adet. 16 adedi 17 real arkadaşlar. Görüyor musun? 17 real. Evet, bu şekilde bunu da çantamıza koyuyoruz.
Evet, şimdi bulaşık deterjanı bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulaşık deterjanı bölümüne geldik ve 2 adet en iyi marka buranın ve bulaşık deterjanını alıyoruz. Ve bir adet alalım. Bu 1.85. En iyi marka arkadaşlar buranın. Ve şimdi şeker bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise şeker bölümüne geldik. Buranın Brezilya'nın en iyi markası olan Union şekerleri. Evet, bir adet 1 kilo şekerimizi alıyoruz. Bunun fiyatı ise yaklaşık 4 lira. Yani 80 centavos dolar ediyor. Evet, 4 real. 1 dolardan daha eksik 1 kilo şeker. Evet arkadaşlar, şimdi ise tavuk bölümüne geldik. Tavuk bölümünde şimdi 2 adet but alacağım şöyle. Kilosu gördüğünüz gibi 10 real. Yani 2 dolar kilosu. Tavuğun but. Kemikli but 2 adet. Kilosu 10 real. Ama bütün tavuk alırsanız şu şekil kilosu da 13,5 liraya geliyor arkadaşlar. Yani tavuğun kilosu burada ortalama 10 real, yani 2 dolar ediyor. Evet, şimdi bu aldıklarımız ürünlerin hepsi 100 dolar, 100 reala tamamlanmış oldu arkadaşlar. Hep birlikte kasaya gidiyoruz. Ne kadar ödeyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, son olarak da sepetimizde buraya yaklaşık 100 gramlık bir çikolatamızı ekliyoruz. Bu da yaklaşık 1 dolar. Bu çikolata çok güzel. Bu çikolatamızı ekliyoruz. Nestle'nin. Ve kasamıza doğru gidiyoruz şu an. Evet arkadaşlar. Yumurtamızı geçtik. Japasta bu. Evet, unumuzu geçtik. Görüyorsunuz. Evet. 43, 47, 51, 58, 75, 82, 88, çikolatamız ve tavuğumuz. Evet. 100 gördüğünüz gibi tuttu. Evet, paramızı veriyoruz arkadaşlar.
Paramıza bakıyor.
105,57.
Evet, evet. Evet. Eğer diyor kart alırsanız diyor 103 liraydı diyor. 2 lira indirimimiz olacaktı diyor. Fakat diyor biz bu marketin kartı olmadığından dolayı bu şekilde yani 105 real tuttu arkadaşlar. Yani 21 dolar. Bu aldıklarımız 21 dolar tuttu arkadaşlar. Şöyle aldıklarımız bunlar gördüğünüz gibi 21 dolar tuttu. Evet, obrigado.
Só aguardar que vai trocar, tá? Vai trocar, só aguardar.
Tamam, eu sei. Dá me dá isso, por favor. Evet arkadaşlar, aldıklarımız şöyle şu şekil gördüğünüz gibi 21 dolar tuttu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tam çikolatayı almamış olsaydık tam 100 liraya tutacakmış. Tam çikolata parası. En son aldığımız çikolatayı sadece 100 liraya geçti arkadaşlar. Bu çikolata almamış olsaydık tam 100 liraya tutacaktı. Evet arkadaşlar, şimdi marketten çıktık. Tam çıktığımız sırada arkadaşımızın arabası bozulmuş ve de aküsü bitmiş.
Oi?
Bizden yardım istiyor. Biz de tabii ki ne dedik? Tamam dedik. Arkadaşımız arabasının aküsü bitmiş ve dolduruyor.
Fazendo socorro.
Ve o sırada başka bir teyzemiz, hiçbir tanımadığımız teyzemiz, onu evine kadar götürüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, iyilik üzerine iyilik yapıyoruz. Arabasını şimdi aküsünü vurduracağız. Vurduracağız kelimesi Türkiye'de yanlış anlatıyor. Arabaya akü bastıracağız yani. Arkadaşlar ben hacı hoca değilim. Bazı saçma sapan arkadaşlar yok demişler sen hacısın hocasın, para yardımı yapıyorsun yapmıyorsun diye bana bir sürü başvuruda bulunuyorlar. Hayır arkadaşlar, ben kimseye para yardımı yapmıyorum. Tekrar söylüyorum. İnternet dolandırıcılarına dikkat edin arkadaşlar. Ben sadece Allah rızası için arkadaşımızın arabası yolda kalmış. Ona yardım etmeye çalışıyorum. Burada teyzemizin kimsesi yoktur. Onu evine bırakacağım. Evime gidiyorken yolumun üzerine. Sadece bu kadar arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşımıza yardım ediyoruz. Hep birlikte. Evet arkadaşlar. O alguém pessoas precisa segurar aqui porque sabe? É muito fraco, entendeu? Precisa segurar assim mal. Alguém vai bater, precisa segurar assim dois mal.
Aham. Sim.
Evet arkadaşlar. O. Fecha a tampa aí, bateria. Evet arkadaşlar, arkadaşımıza yardım ettik. Bir iyilik daha tamamlanmış oldu. Oh, valeu, obrigado, tá?
Muito obrigado.
Imagina.
Agradecido, de coração.
Tá bom, valeu. Evet, biz de arkadaşlar arabamızın kaputunu kapatıyoruz. Bu şekilde hoppa. Valeu.
Valeu, ciao ciao. Evet, teyzemize bindirdik. Evimize doğru gidiyoruz, gideceğiz. Şimdi evine bırakacağız teyzeyi. Evet arkadaşlar, teyzemizin evine geldik. Gördüğünüz gibi teyzemizi evi burada yaşıyormuş. Vem, vem tia. Isso. Eşyalarını çıkartıyoruz. Evet, eşya.
É.
Oh. Esse sua.
Uhum.
Opa. Esse sua. Evet, gördüğünüz gibi teyzemiz eşyalarını alıyor. Esse sua. Esse sua.
Uhum.
Opa, devagar, não vai quebrar. Esse sua. Evet arkadaşlar, teyzemize yardım ettik. O, não tem nada sua coisa. Tá bom?
Deus lhe pague, viu? Quanto que é, senhor?
No, no, não precisa pagar.
Deus lhe pague, Deus abençoe, que põe a mão, viu?
Tá, não precisa pagar. Para vermek istiyor arkadaşlar. Ben dedim ki para gerekmez.
Ilumina.
Não precisa pagar.
Que Deus abençoe e põe a mão em tudo, filho.
Oh, fala. Oi Türkiye.
Oi, Turquia, tudo bom?
<laughs> Nada, de nada.
Obrigada, viu?
Ciao.
Com Deus, viu?
Gel hacı abi, öne gel. Evet arkadaşlar, teyzemizi evine bıraktık. Ne kadar ödeyeceğim dedi. Ben dedim ödememize gerek yoktur. No precisa pagar. So gratis. Evet, arabamıza bindik. Eşyalarımızı böyle koyduk. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Ciao. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Yine hep birlikteyiz. Marketimizden de aldığımız eşyaları masamıza dizdik. Marketimizden 5 kiloluk kaliteli bir un aldık. Pizzalık, böreklik, baklavalık ne isterseniz bundan yapabiliriz. 1 kilo pirincimizi aldık. 1 kilo kaliteli yine şekerimizi aldık. 500 gram ne aldık? 500 gram bulaşık deterjanı. Evet, yaklaşık 900 miligram sıvı yağımızı aldık. Yarım kiloluk Becel omega 6 margarinimizi aldık. Evet, yaklaşık ne kadar bu, kaç kiloymuş? Buna bakalım. Bu da yaklaşık kilosu 10 real, yani 2 dolar. 1,5 1 kilo 150 gram civarında tavuğumuzu aldık. Bak görüyor musunuz? Bu but aldık. But. Ve 20 adet iri boy yumurtamızı aldık. 20 adet. Ve 2, 4, 6, 8, 16 adet duplo çift katlı, bak duplo diyor yani kalın. En iyi marka bu. Econobom diye bir marka. En iyi bir tuvalet kağıdımızı aldık. Bu 100 lira tuttu arkadaşlar. Hatta ben çıkışta en son bir adet de çikolata aldım. Böyle Nestle'nin çikolatasını aldım. Bu da 5 lira civarında, yani 1 dolar. Bundan birlikte bu olmasaydı tam 100 real tutmuş. Ben son anda bunu alınca 105 real tuttu arkadaşlar. Thomas, merhaba.
Fala merhaba.
Merhaba.
Bu Thomas bizim bayan arkadaşın, temizlikçi arkadaşın oğlu Thomas. Evet arkadaşlar, Brezilya'da 100 reala biz bunları alabildik. Siz Türkiye'de 100 reala neler alabiliyorsunuz? Hep birlikte görelim. Yine bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca da bu sırada biz marketten çıktıktan sonra bir arkadaş dedi ki lütfen dedi benim arabamın aküsü bitti dedi. Arabaya akü basabilir miyiz dedi. Arabaya akü basabilir miyiz? Lütfen karıştırmayalım basmak kelimesini. Türkiye'de çünkü herkes ve herkes bir şeye çekiyor. Ben bunu anlayamıyorum. Neden? Basmak kelimesi illaki bir şeye basmak anlamında değildir. Aküye basınç yaparsın, suya basınç yaparsın, aküye basabilirsin gibisine. Ayrıca da bir teyzemiz vardı. Uber çağırabilir misin dedi. Dedim abla benim dedim, teyze dedim benim aplikasyonum yoktur dedim. Uygulamam yoktur dedim. O zaman ne yapacağım? Ben sizi bırakayım dedim. Olur mu dedi. Olur dedim. Bıraktıktan sonra hatta bana ücret teklif etti. Yok dedim, ben bunu sadece yardım için, hayır için yaptım dedim. Tamam. Ayrıca arkadaşlar ben hacı hoca değilim. Tamam ben çalışıyorum. Ben ama telefon alo deyip de 100 ton fındık gönder, fıstık gönder, al yükle hesaba 10 bin dolar, 20 bin dolar yattı diyen yapan bir ticaret iş adamı değilim. Ben alnımın terinden gece saat 3'te 2'de kalkıp 18-20 saat çalışan bir kişiyim. Ben bu 18-20 saat alnımın terinde çalışıp da hiç tanımadığım kişilere 5 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira yardım edecek bir kapasitede bir insan değilim. Ve lütfen dolandırıcılara, özellikle de bu Erkan Toprak adlı şahsın dikkat edelim. Çünkü herkese mesaj yolluyor. Şunu böyle diyor, böyle diyor. Arkadaşlar para kolay kazanılmıyor. Hele şu zamanda. Dikkatli olmak lazım. Dolandırıcılara, üçkağıtçılara dikkat etmek lazım. Yaşın yanında kuru da yanıyor. Gerçekten hasta da olabilir bu arkadaşımız. Ben 18-20 saat çalışayım. Alnımın terinden çok zor şartlarda ayağımın gücüyle, bileğimin gücüyle, alnımın teriyle çalışayım. Ben seni tanımıyorum. Türkiye'de binlerce, 10 bin kilometrede ben sana yardım. Arkadaşlar yardım önce akrabaya, eşe, dosta, hısıma, ondan sonra yabancı tanımadığın kişilere yardım edilir. Yoksa önüne gelene 3 bin, 5 bin, 10 bin kim verir ya? Kimse vermez arkadaşlar. Yani lütfen. Yani değil mi? Yani biz eğri oturup doğru konuşmak lazım. Evet arkadaşlar, ayrıca da bayrağımızla ilgili de demişler neden bayrağımız kıvırışık? Bayrağımız bizim Vera daha önce bir sefer sıcak suda yıkadı, böyle buz uçtu. Bir sefer ütü yaptı, yaktı. Bu üçüncü bayrağımız olduğu için Vera korkuyor. Ama ben biraz sonra ılık sudan yıkayacağım, onu sereceğim güzelce. Bayrağımız bizimdir, vatanımız bizimdir. Her şeyi seviyoruz, insanları seviyoruz. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Herkese selamun aleyküm. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.